Selam arkadaşlar, Zula'nın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula'yı oynayacağız. Türkiye'de Türklerin ilk yaptığı en güzel oyunlardan bir tanesi bu. Sizlere tavsiye ederim. Aşağıda hemen linkini veririm. Orada in Oradan üye olup oyunu indirip oynayabilirsiniz. Zaten orada sistem özellikleri, gereken sistem özellikleri de yazıyor arkadaşlar. Zaten o sayfasında. Siz de bakarsınız, görürsünüz. Güzel bir oyun. C S G O'ya benziyor. Yani neredeyse aynı. Zıplanmıyor. Farem niye tutukluk yapıyor lan? Yine aldım lan fareyi, dur. Sen kim oluyorsun sen? Kaşar. Sen, sen kimin oğlusun? Amına koyarım sen. Sana amına. Oha, kaç tane bomba var lan sende? Ha, yanında da adam varmış. Pompalıyla saldıralım birazcık. Ya fare tutukluk yapıyor yahu. Yapma. Yapma çocuğum, yapma. <laughs> İlk saatten beri buraya ben öldürdüm. <laughs> Ezik. Var ya, ne sövmüştür şimdi adam bize. Bunu da patlatmak çok severim. Ben konteyner atlama planlamıştım. O fake, aa, o fake, ben aldım bir ezik. <laughs> Yüzüm çok solgun çıkıyorsa arkadaşlar o yüzden kusura bakmayın, oruçluyum o yüzden. Yine ben alacağım. Yine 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 ben alacağım. İnternetimde sıkıntı var galiba.
Kanki içindeyim sanki. Aa. Vay adi şerefsiz. Bekle, arkanızda doğdum. Bal. İman pahalı. <laughs> Nereye gittiniz lan? Bundan arkanızda doğdum, hiçbiriniz yoksunuz ortalıkta. Kardeş. Bazıları kardeş, bazıları da kardeş oluyor böyle işte. Kardeş olanlardan. Yapma. Onu ben alacaktım. Sırf onun için sniper aldım. A Q ya. Ank. Amak. Şu anda G T A beş videoları gelmiyor bayağıdır. Bizim adamlar. Ya takılma. <laughs> Kendi adamını da ele veriyorum. <laughs> Bak. Oranıyor. Kim patlattı diye bakınıyor. Ezo. <laughs> Ya. Siyacağım fareyi de şeyle. Çekil bari. Ben onu ben alacaktım.
Bizim adam lan. Ya bunda yazıyı nereden yazıyoruz lan? Öldüğünden emin olalım ha. Değil mi kanka? Oğlum ben hiç adam öldüremiyorum lan. Oğlum bir dur ya. Bir dur amına. Kodum. Şşş, kas yapma lan. Yürü kanka şimdi amına koydum onu. Ciddi misin sen ya? Cidden misin? Cidden misin sen? Sen cidden misin? Çok mu ciddensin yoksa az mı ciddensin? Ya fare kasıyor ya. Geleceğim faresinin şeyini. Tamam anlaşıldı. Bir daha böyle dandik fare almayacağım kendime. Anlaşılan laser düzeceğim kendime amına. Yukarıda olduğum için hep sniper çekerdim. Şu el bitsin diyeceğim de bu el bitmesine daha çok var be ya. Oo. Ne yapacağız? Çıkalım buradan başka yere gidelim. Buradakiler çok sıkıcı.
Safha geçemiyoruz. Geçebilseydik keşke. Arkadaşlar size verdiğim sözleri tutuyor, tutmaya başladım. İyicene yapmaya başladım yani size verdiğim sözleri. Bayağıdır istediğim Room. Programımı değiştirdim arkadaşlar, artık video düzenleme programımı. Yakında arkaya green screen de ayarlayacağım. Videolara green screen ile falan gireceğim. Camtasia Studio sekizi aldım. Camtasia Studio sekiz kullanıyorum artık. Çok güzel bir program. Önceki bilgisayarıma in, ay, önceki bilgisayarıma diyorum ya. Bilgisayardan format atıldı. Windows sekizde sekiz nokta bir Signal neydi yani? Öyle bir şeydi. Şimdi Windows on profesyonel. Buna iniyor. İndiği gibi de yükledim. Kusura bakmayın. Ufak bir telefondan birine bir şey yazdım da. Vay be, ölmedi. Tamam, ben sizi dışarıdan savunacağım, hadi. Hadi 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 hadi.
Vurdum ölmedi ya. Adam beni piştakla almış abi, olmaz böyle bir şey. Ben nereye çıkacağımı biliyorum. Hadi senin amına koyayım. Patlasın. Yoksa ha hu. Sikeceğim böyle farenin nasıl abi. Gideceğim laser set alacağım ya. Koyacağım parayı alacağım vallahi. Yuh. Adam ne vurdu be? Adam vurmanın şeyini yazdı. Şanı yazdı. İşte adam böyle vurur. <laughs> Çocuğum. Büyüyünce sen de böyle vuracaksın. <laughs> Ama harbiden şu fareyi bir de döndü. Girme. Meşgulüm. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Başka bir bölüme gidelim. Bölümümüz bitti zaten. Kapattığımda da. Ya, kesmemin nedeni odaya annem daldı. Hani kardeşim az önce girdiğinde ondan sonra işte annem, annem girdi odaya. Orasını o yüzden kestim.
Sevdiğim bölüm ya. Şey yok mu? Metro yok mu? Ya. Metro istiyorum ben, metro. Metro. Enerji geliyorum hemen. <laughs> Gelelim. Çok severim. Metro. Ben, benim en sevdiğim metro yani. Nedenini söyleyeyim. Sniper'da en iyi burada oynuyorum. En iyi oynadığım bölüm burası daha doğrusu. Oha. Bu hayvan basaya girerler ya. En uyuz olduğum şey ya. En uyuz olduğum şey ya. Görürsünüz sizin onunuza koydum şimdi siz. Uy. Oh aman koydum, makineyle geliyor ya. Adam. Abi biz vuruyoruz ölmüyor, başkası vuruyor direkt ölüyoruz ya, saçmalığa gel ya. Biz vurunca adam niye ölmüyor? Pompalı aldık, adam vurduk ölmedi. Hayır, düşman götüne girsin. İşte adamın dibi. Şu anda canımı gören adam var mıydı? Son iki canla kurtulmuştuk. Adamlar gene vurdu. Kanka çekil ya. Kanki içindeyim sanki. Adam pompalı sıkıyor. Pompalı sıkıyor. Ha, fare tutukluk yapmanın sırası mı?
Göt. Headshot'ı verdim eline. Sizin elinize vermem lazım. Şu anda çok iyi gidiyoruz aslında bölüm olarak. Ben şu anda kötü oynuyorum, orası doğru. Tayfa olarak iyi oynuyoruz. Adam nereden tarıyorum ben? Göt. Sen niye benim önüme geçiyorsun? Amına koyayım senin fare gibi. Amına koyayım senin fare gibi. Amına koyayım senin fare gibi. Hayır, iki tane bunlar. İki tane. İki tane. İki tane. Sok. Neyi bekleyelim kanka? Vay, nerede bu? Bir, bir yerde var mı lan? Adam işi çözdü artık. Ben hiç geçemedim oradan karşı tarafa ya. Adamlar sürekli geçiyor, ben hiç geçmedim. Bir şey değil kardeşim. Bu iyiliğimiz yanına kar kalır kanka. Göt. Yersin pompalıyı böyle. Sıfatına sıfatına. Ölsene lan. Niye ölmedi o?
İki defa vurdum. Amına kodum adamını ya. Adamı iki defa arka arkaya vurdum ya. Nasıl ölmezsin sen ya abi? Nasıl ölmüyorsun sen ya? Nedir bunun sırrı ya? Ay sikeyim sizin. Doğuran karıyı amına koyayım. Lan söyleme oruçlusun lan. Of. Sansür koymam lazım galiba. Hak etmişim. Abi ben vurunca niye ölmüyor bunlar? Gene vurdum. Gene vurdum. Üç defa pompalıyla vurdum adamı ölmedi ya. Nasıl bir zırh giydirdin adamına lan? Vur lan. Öldür beni de. Sniper olayım artık. Yeter bu kadar pompalı. Pompalıyla kapışma yeter bu kadar. Pompalamasyon. Bu benim misyon. <laughs> Sik sik. Siktim beynine amına koydum. Beynine beynine vereceğim. Beynine beynine. Yapmayın ya, yapmayın. Yapmayın. Hayır Johnny. Johnny hayır Johnny. Sikişi var bunda benimle. Sikişme lan. Bu benim misyon. Bu benim misyon. Oh, oh.
Kızım. Kıyoş. Yeloş yani yeloş yeloş. Hadi be. Sıkmadı mermi. Maşa sıkmadı. Lan nereden vuruyorsun? Sokup gördüğüm anda indirdim ama. Beynine soktum bir tane. Bak bunu yapma ya Cihat. Kuzum. Seni annenler üç kere atıp iki defa mı tuttu canım? Lan bana da bırak. Öldüm lan. Oğlum tarama lan. Ölmüyor ya. Kafasına kafasına ateş ediyorum ölmüyor ya. Adam ölmeyeceğim diyor ya. Abi sen o kadar ciğerden beni nasıl vurabiliyorsun ya? Ha? Abi camın arkasından geçiyor. Ben atınca geçmiyor. Nasıl bir şey o ya? Ben iki saat adamın kafasına çektim amına koyayım. Çünkü ya benim o adamın eline vermiş olmam lazım. Geçse. Bu oyunu ilk oynadığım gün çok güzel oynuyordum. Şimdi niye bu kadar kötü oynuyorsam ben de anlayamadım arkadaşlar. Bak. Bak çocuk. Ananı siktir. Amına kodum. Ben ararken adam gelmiş buraya. Bizim işimiz bitti.
Kasaba kadar bile gelemiyoruz artık ya. Bu ne biçim iştir ya. Önceden kasap masap her boku derdi ama bir şey. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de bölümümüzde şimdi bu kadar. Daha fazla bölüm, daha fazla Zula bölümü ister, daha fazla Zula isterseniz <laughs> aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Hemen yan tarafta çıkan butona tıklayarak kanalıma gidip abone olabilirsin. Hemen üstündeki butona tıklayarak da rastgele bölüme denk gelebilirsin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.